Ama sen kalkıp da cumartesi çık gez, pazar günü çık gez, hop ben tıp kazanacağım. Yapamazsın. Kim olursa yapamaz. Benim yaşıtlarım hepsi meslek sahibi. Dedim benim 15-16 senem okul hayatında geçti. Yapanlar benden iyi mi? Tekrardan hazırlanacağım. Senin başına bir şey geldi mi ailenden başka kimse yok. Bunu unutma.
Hocam soru mu soracaksınız? Benden daha yakışıklı birini bulaydınız ya oğlum. Reklam olacak.
<laughs> Sen de yakışıklısın, merak etme. Keseceğim zaten, sıkıntı yok. Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
12.
İsim soyisim?
Mustafa Yetim.
Maşallah adaşımı da yakalamışım zaten. Sayısal eşit ağırlık.
Sayısal bölümü.
Hedefin ne?
Hedefim tıp.
Olacak mı?
İnşallah. Çalışmayla azimli olacak.
Bu çalışmayla olur mu?
Böyle giderse olmayacak gibi ama ilerleyeceğiz, geliştireceğiz kendimizi.
Dershaneye gidiyor musun?
Gidiyorum.
Yeterli oluyor mu senin için?
Yeterli olmaya çalışıyor, biz de üzerine katıyoruz, öyle devam etmeye çalışıyoruz işte.
İnşallah sen de inşallah bir önceki abiler ablalar gibi mezuna kalmazsın yani.
İnşallah hocam, inşallah. Mezuna kalma gibi niyetim yok. Tek seferde tıpa gitmeyi niyetiyorum.
İşte tek seferde tıpa gitme niyetim var ama sen bile sokaklarda gezerken görmeyelim yani.
Sokaklarda yani işim oluyor, kırtasiyeye falan filan bahane çok zaten çıkıyorum. <laughs>
Size bahane üretmemek gerekiyor değil mi?
Evet hocam, bahane üretmem gerek.
Sonra pişmanlık oluyor mu? Yani ben mesela hiç mesela bir günü yiyip de ya keşke çalışsaydım, keşke yemeseydim günümü dediğinde oluyor mu?
Tabii ki oluyor hocam. Pişman olduğum çok şey oldu.
Yani bugünlerde hiç oldu mu son 1-2 haftada?
Oldu. Çok.
Ne yaptın mesela?
Mesela derslere astım bazılarını falan. <laughs> Okula gittim.
Nasıl olacak işte? O zaman olmaz ki. Ya farkındasın zaten sen bu işin.
Evet.
Yani biraz daha sıkı çalışmak gerekiyor.
İnşallah hocam. Böyle giderse yapacağım. Azimliyim.
TYT matematikten nerelerdesin?
TYT matematik bitti neredeyse. Birkaç konu kaldı. TYT fen çalışıyorum şu an.
Kaç kitap bitirdin TYT matematikte?
TYT matematik şu anki kitaptan bitti. Devamı da geliyor.
Yeter. Otur artık deneme çöz yani. Deneme çözüyor musun?
Evet. 2 haftada bir, haftada bir falan çözüyorum.
Tam branş denemelerine geç.
Branşa geçeceğim. Onu tavsiye ettiler.
Tabii tabii yani yeter. 2 kitap bitirmiş yani. Doğru değil mi arkadaşlar? Yani sen daha 4-5 kitap mı bitireceksin? Ondan sonra eksiklerin olduğu zaman o eksikleri yine tamamlarsın. Sıkıntı değil ama artık sen denemeye geçmen lazım. AYT matematikte neredeyiz?
AYT matematikte daha işte eşitsizliklerde falan.
Ha, daha başındasın. AYT matematik yetişir mi?
Yetişir hocam.
Emin misin?
Eminim yetişir.
Nah yetişir. Nereden yetişir?
<laughs> Hocam böyle olmaz ki. <laughs>
<laughs> Benden böyle bir şey beklemiyordu. Yetişir, yetişir, yetişir arkadaşlar. Yani dediğim gibi Ocak ayında başlasan yine yetişir. Yetiştirirsiniz. Ama diğer eksiklerinizi tamamladıktan sonra hepsi eksik. Hocam ben AYT matematiğe başlayacağım. Daha TYT matematik bitmemiş. Daha hiçbir şey bitmemiş. Daha her şey enkaz gibi yerde duruyor. Tabii ki yetişmez. Ama sağlam bir şekilde çalıştıktan sonra AYT matematiği dediğim gibi Ocak ayından da başlasan yine yetişir. Ama TYT'n sağlam olacak.
Tabii hocam. TYT sağlam şu an. Güveniyorum kendime matematikte.
Kaç tane yapıyorsun?
Şu an mı? 20 tane yakın yapıyorum yani sadece matematikten. Geometri olmadan.
<laughs> Biz dedik acaba TYT'nin hepsinden mi 20 tane? <laughs>
Hocam biz matematik konuşuyoruz şu an. Matematik konuşuyoruz, matematik. O yüzden.
İşte senin bol bol denemeye girmen lazım ki netler yükselsin. Denemeye girmedikten sonra bir tek kitap çalışmayla netler yükselir mi arkadaşlar? Yükselmez. Branş denemeleri çözeceksin.
Tecrübeli burada 3. senesi.
Dur, 3. senesi gel buraya. Gel buraya 3.
Yakala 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 onu, gel buraya gel.
sene. Tecrübeli gel.
Gel.
Bir yere gitme. Sen de kalıyorsun.
Senpai gel buraya.
Yakalamışım zaten.
Ben de mi araya mı gireceğim?
Gel gel gel. Hah.
Gel sen de gel.
Şimdi arkadaş diyor ki deneme çözmezsem TYT matematik netlerim artar mı?
Artmaz.
Ne yapması lazım?
Oturup konu bitirdikten sonra bayağı sorularını çözdükten sonra denemelere başlaması lazım. Branş denemelerine. Sen yapıyor musun?
İnşallah.
Kaç yıllık tecrübe burada var?
Yapmıyorsun. Üçüncü.
İnşallah bu sene olacak mı?
Olacak Allah'ın izniyle.
Hedefin ne?
Diş hekimliği.
Senin hedefini biz söyledik mi ya?
Evet.
Senin hedefin neydi?
Tıptı. Tıp.
Bunun yaptığı hataların aynısını ben yapıyordum mesela. Boşluyordum. Derslere girmiyordum. Gezip tozuyordum. Bak mesela pişman oldum. Benim beraber okuduğum çocuklar şu an çoğu üniversite bitirdi. Benim yaşıtlarım hepsi meslek sahibi. Yaş tecrübesi de var mesela.
Bu sene önlemlerini aldın mı?
Aldım ona göre zaten aldım. Mesela her tarafı gidip geziyordum. Bu sene dışarı çıkmak yok. Dershaneden kütüphaneye, kütüphaneden eve. Mecburen olacak, yoksa yapamazsın, başaramazsın. Bir şeyleri bırakman lazım. Kendi hayatın için.
TYT matematikte neredesin?
Ben daha zaten bu hafta başladım dershaneye. Ben yeni geldim, il dışındaydım.
He, arkadaşımız daha <laughs> yeni başlamış.
Aynen aynen. Ben okumayacaktım, vazgeçmiştim, bırakmıştım. Tekrardan başladım, vazgeçtim, okumaya karar verdim.
Yetişir mi?
Yetişir.
Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum, zaten insanın elinde olan bir şey.
AYT matematikte de o zaman sıfırdan baş.
Fedakarlık etmesi lazım insan saatlerinden, yoksa yetiştiremezsin. Yok bu pazarmış, gidip biraz gezeyim. Öyle bir şey yok. Pazar günü de olsa 3-4 saat çalıştıktan sonra 2-3 saat gezebilirsin. Amenna, bir şey demem. Ama sen kalkıp da cumartesi çık gez, pazar günü çık gez, hop ben tıp kazanacağım. Yapamazsın. Kim olursa yapamaz.
Evet. Arkadaşımız haklı. AYT matematikte ne yapıyoruz?
AYT matematikte de aynı mesela. Birbirine bağıntılı zaten.
Evet.
TYT'yi yapan AYT'yi de yapar zaten.
Evet, haklı.
Arkadaşlar siz de önlemlerinizi alın. Adam akıllı oturun çalışın.
Ona göre çalışın, yoksa pişman olursunuz. Geçen sene biz 4 kişiydik beraber okuduğum çocuklar. Biri fizik öğretmenliği okuyor. Biri hemşirelik okuyor, biri pederelik okuyor. Ben neredeyim? Ben tekrardan hazırlanıyorum. Çünkü ben kendim mi yapmadım? Yani onların elinde olan bir şey değil. Adamlar diyordu çalış, ben çalışmıyordum. Tınlamıyordum derse. Ha, fedakarlık ettim mi bu sene? Ettim. Adam akıllı olup çalışacağım. Dershanem karşısı. Mecbur çalışacağım. Çare yok. Yaş geldi 23'ü buldu. <laughs> Arkadaşlarım hep çoluk çocuk sahibi oldu. O yüzden mecbur çalışacağız.
Geç olsun güç olmasın diyelim.
Öyle alakası yok.
Geç olsun güç olmasın.
Dördüncü sene
Bak geç olsun diyor ya. Yahu sen kazanacaktın hani ne kazan.
Hocam tamam şu an arkadaş dedikten sonra.
Geç olsun diyor ya. Diyor geç olsun güç olmasın diyor ya. Geç olmasın. Tam arkadaş bak tecrübeni sana anlatıyor.
Geç olmasın.
geç işte al karşında geç yapan.
Kazan git işte.
Ya sana göstereyim, adamlar hepsi memur.
Tamam da yani adamlar şimdi elindeki imkanlar belki sende yoktu o dönem, onu bilemezsin sen.
Kim? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bana verilen imkan başkasına verseydi şu an Türkiye'de derece yapmıştı. Sana açık açık söylüyorum. İmkanlarımı ben hepsini boş harcadım.
Yani işte ben her zaman diyorum ya.
3 sene kolej. Bak. 3 sene kolej. Tamam mı? Ondan sonra ilk sene kazanmadım. Direkt dershane. Ardından tekrardan dershane. Bu 3. sene. Tekrardan dershane.
Yani şimdi senin içinden gelmediği sürece olmuyor değil mi?
O zaman içimden gelmiyor. İnsanın içinde biten bir şey. Şimdi ben okumak istemiyordum önceden. Açık açık söylüyorum.
Ya ben sana Türkiye'nin en iyi okuluna da göndersen, Türkiye'nin en iyi dersine de göndersen.
Ya değil en iyi okuluna, Türkiye'nin en iyi yerine gönderse insanın kendi içinde biten bir şey. Şimdi o zamanlar mesela kanımız hızlı akıyordu. Ortamları seviyorduk. Oraya buraya gidip geziyorduk. Okuma hevesimiz yoktu. Aman bu sene kalsın seneye. Ama şimdi o yok. Yaş geçtikçe insan mesela biraz şeylerin farkına varıyor. Bak şurada direkt gir. Tabelaya asmışlar. Yarısı geçen sene birlikte okuduğum çocuklar. Şu an çoğu tıp okuyor. Eczacılık okuyor.
Pişman oldum.
Pişman oldum değil işte.
Yani şu an pişman oldum mesela.
Pişman oldum değil. Şimdi bak nereye gideceksin?
Şimdi sen ne ders çıkardın?
Şimdi hocam tek seferde gitmeyi planlıyorum ve derslere artık düzenli gireceğim. Çünkü yani insan çok acı yani herkes gittikten sonra arkada kalmak gerçekten acı.
Ya
Daha sen o acıyı da sen tatmadın.
Yo daha tatmadım.
O acıyı sana tattıracağız, sen merak etme.
Yo hocam tatmayacağım. Niyetliyim.
İnşallah, tamam.
arkada kalmak önemli değil. Şimdi meslek var mesela, adam gidiyor 2 yıllık kazanıyor. Geliyor boş boş sokaklarda geziyor. O ataması yok o işin. Ama sen kalkıp mesela 2 seneni adam akıllı verdiğin zaman bu sene olmadı zannet ya da 12. sınıfsın. Bu sene olmadı. Ama bu sene bir derece yaptıktan sonra önümüzdeki sene tıpa gidebilirsin. Senin elinde olan bir şey. Sen ilk seneden kalkıp çalışma, ben tıpı kazanacağım. Bu kafayla zaten hiçbir şey yapamazsın. Sana şimdi nereye gideceksin?
Dershane?
Burada mı?
Evet.
Vay maşallah. <laughs> Aynı dershanedeyiz.
<laughs> Görüyor muydun?
7 tane şerif.
Aynen.
Yani çalışmadın mı kazanamazsın. Ben sana açık açık söylüyorum.
Tamamdır, göreceğiz. İnşallah sene sonu görüşeceğiz.
Ya benim için fark etmiyor. Kazan kazanma. Bak insanın kendi hayatında
Tabii canım. Benim için de fark etmez. İster kazan ister kazanma. Umurumda mı?
Tabii hocam ama mesela
Bir daha belki görmeyeceğiz.
Ben seni bak ben geçen sene birlikte samimi olduğum insanlar, tamam mı? Soframız bir olan insanlar şu an ne birbirimizi arıyoruz. Ayda yılda bir denk gelirse bir telefonda konuşuyoruz, odur. Onlar kendi hayatını belirledi, ben kendi hayatımı belirledim. İnsanın kendi hayatında olan bir şey. Senin başına bir şey geldi mi ailenden başka kimse yok. Bunu unutma. Her zorluğu ailenle aşacaksın. Bak ben sınıf tekrarlığı da yaptım. 9. sınıfta da kaldım yani. O tecrübe de var. Sınıf tekrarlığı da yaptım. Dedim benim 15-16 senem okul hayatında geçti. Yapanlar benden iyi mi? Tekrardan hazırlanacağım. Bak karar verdim, dershaneye yazıldım. Yok bu arkadaşımmış. Bunun yanında 10 dakika oturayım. Yok bu babammış. Misafir gelmiş, gidip misafirle oturayım. Misafir seni zaten konuşturmaya geliyor. Unutma. Dostun sana diğer kalk dersine bak. İşine gücüne bak. Vallahi hocam herkeste ışık var ya. Yapmak isteyen herkes yapar. Dışarıdan bir adam getir. Şimdi tecrübeli insanın hali başkadır. Bak mesela ben Antalya'da çalıştım. Turizmde de çalıştım, tamam mı? Orada şişe toplayan bir adam vardı. Adam KPSS'ye 99 nokta bilmiyorum kaç puanla girdi. İlk 50'ye girdi. Şişe topluyordu sokaklarda. Çok öğrenci tanıyorum. Örnek vermek olmaz. Giyecek ayakkabısı yoktu. Çocuk 2 seneden tıpa gitti. Ama nasıl gitti? Adam çocuk dedi ki günde 13 saat çalışıyorum ben. 13 saat. Geceyi gündüze katacaksın ki bir yere varasın. Kimse oturduğu yerden kazanamaz. Kim olur? Her işte olur. Tek okul hayatında değil. Ticarette de öyle. Sen gel ayak üstüne yat. Yok ben para kazanıyorum. O para helal para değildir. Sana açık açık söylüyorum. O para helal para değildir. Ya adam akıllı oturup çalışacaksın ya bırakacaksın. Budur yani okul hayatı.
Yani öyle lay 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 bu işler olmuyor.
kapasite olduktan sonra insan istediğini yapabilir.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kapasiteyle alakası yok. Dışarıdan bir insan getir, hiçbir şey bilmeyen otursun çalışmaya başlasın yapar. Kapasiteyle alakası yok. İnsanın kendinde biten bir şey.
Orası öyle.
Yani kapasiteye sığınma. Yani çalışacaksın.
Hocam şimdi
Hayvan gibi çalışacaksın, kusura bakma.
Gel sana göstereyim derece yapmış insanlar tanıyor.
Yani yok ben kapasiteye sığınmak kesinlikle yok. Otur çalış, kazanırsın.
doğrudur.
O ışığı sende görüyorum ben. Sen görüyor musun?
İnşallah yapar ya hocam. İnsanın elinde olan bir şey.
Yapar yapar.
Biraz zayıfla yaparsın.
Yapar yapar.
Kilo vermeye başladın mı dersin üstünde?
Şimdi konumuzla ne alakası var?
Dersin üstünde kilo.
<laughs> Ne alakası var?
Dersin üstünde kilo vermeye başladın mı yaparsın.
Ama demek ki stres yok sende.
He, stres yok.
Stres olan
Stres yok.
Stresli olan adam zayıflardı. Ayağı erir giderdi.
yani bir ay önceye göre kilo almış değil mi hatta?
Aynen aldım ya.
İşte olmaz. Strese gir.
İyi hocam.
Çalış.
Sevgili.
İyi olur.
Tamam tamam inşallah olacak. Hadi seviliyorsunuz gençler. Gençlerde fazla tutmayayım çünkü zamanları benden daha fazla değerli. Gidin çalışın.
Son gençlere bir şey diyecek misin?
Tamamdır hocam. Hepiniz çalışın ve mezuna bırakmayın lütfen. Burada tüm derdimiz o.
Ya mezuna kalmak önemli değil. Bak vallahi mezuna kalmak önemli değil. Mezuna da kalabilirsin. Bak mezuna kalmak kötü bir şey değil. Ama mezuna kaldığın zaman senin temelin var mı yok mu o önemli. Bir şey bırakmış mısın bırakmamış mısın?
Yani çalış, elinden geleni yap. Çalış yani de ki ya ben bu sene
Kısmetse olur, değilse de zaten olmaz. Kim olursan ol.
evet. Mezuna kaldığın zaman da bari hakkını vererek mezuna kal.
Değil ben yaptım vallahi ilk 500 bine girdim.
Yani
Yok 300 bine girdim. Ya ben derece yaptım. Ama istediğim bölüm, istediğim üniversiteye gelmedi. Ben tekrardan hazırlanacağım. Öyle yoksa sen 4 milyona gir. Aman ben tekrardan hazırlanacağım. Bu kafayı geç. Herkes bunu yapıyor zaten.
Tamamdır. <laughs>
Teşekkür ettik.
Bir şey değil hocam. Ne demek.
Hadi doğru derse.
Tamam hocam.
Hadi.
Daha dersi var hocam. 5'te başlıyor.
Hadi hadi.
Hocam daha 5.20'de başlıyor hocam da.
O zaman kütüphane git yani burada durma yani. Gidin çalışın yani. Boş durmayın. Gel.